Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu Ekber. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu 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 ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ala Resulina salavat. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Yok.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Bende yok öyle. Vallahi yok.
Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Amin. Allah Elhamdülillah.
Allahümme inna nes'eluke temamen ni'meh ve devamen afiyeh ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha.
Evet Sayın Hocam, bu akşam e, tesbih namazını bize ifa ettirdin. Allah razı olsun. Kısaca bize tesbih namazını izah edebilir misin? Tarifini yapabilir misin hocam?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kılmamızı tavsiye ettiği dört rekatlık bir namaz.
Evet.
Kılabiliyorsak haftada bir, kılamıyorsak ayda bir veyahut da senede bir, hiç kılamıyorsak ömürde bir defa kılmamızı tavsiye ettiği dört rekatlık bir namaz.
Hı hı. Evet hocam.
Ee, her rekatta yetmiş beş defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ee, tekbiri alıyoruz. Subhaneke'den sonra on beş defa tesbihat yapıyoruz. Subhanallahi velhamdülillahi tesbihatını.
Hı hı.
Ee, on beş bittikten sonra Fatiha Zamm-ı Sure okuyoruz.
Evet.
Ondan sonra on defa Subhanallah tesbihatını yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra rüküye gidiyoruz. Rüküde Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra on defa tesbihat yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Doğruluyoruz. Semiyallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd dedikten sonra on defa tesbihat yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Secdeye gidiyoruz. Ee, Subhane Rabbiyel A'la'dan sonra on defa tesbihat yapıyoruz.
E, kalkıyoruz. İki secde arasında on defa tesbihat yapıyoruz.
Tamam.
Subhanallahi velhamdülillahi aynı tesbihat. Tekrar secdeye gidiyoruz. E, Subhane Rabbiyel A'la'dan sonra gene on defa tesbihat yapıyoruz. Toplamda yetmiş beş oluyor.
Evet.
Her rekatta yetmiş beş defa yapılarak dört rekatta üç yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu allahu ekber tesbihatını yapıyoruz. Böylelikle tesbih namazımızı eda etmiş oluyoruz.
Allah razı olsun.
Amin.
Evet hocam, Sayın hocam, Esentepe Yavuz Sultan Selim Camii İmam Hatibi Mustafa Akgün hocamıza teşekkür ediyoruz.
Hakkın. Rica ediyorum.
Allah razı olsun.
Amin.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Allah tekrar nasip etsin.
Elhamdülillah. Amin inşallah. Amin.
Diğerlerine nasip etsin inşallah. Hayırlı geceler diliyoruz.
Amin. Amin.
Esentepe'den Allah'a emanet kalın. Hoşça kalın.